Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu video için Damla Gönüllü Projesi'ne nasıl başvurabileceğini göstereceğim. Aslında siz Instagram'da Uluslararası Damla Projesi'ni takip edebilirsiniz. Orada haberdar olursunuz. Çünkü onlar paylaşıyorlar. Yani mesela programlar açılırsa orada paylaşıyorlar. O yüzden bu Instagram'da takip etmeyi çok tavsiye ederim. Hem Türk öğrencisi hem de uluslararası öğrenciler başvurabilirsiniz bu projede. Hem kadın hem erkek de başvurabilirsiniz ama ayrı ayrı olacak. O zaman şimdi onun web sayfasına gireceğiz ve nasıl başvuracağınız ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl başvuracağımı göstereceğim. İlk önce Google Chrome açacağım ve Google'da Gönüllü 101 yazacağım. Evet, bu web sayfasına gireceğim. Ve burada biliyorsunuz, yani burada çok projeler var, çok gönüllü projeler var. Ama Damla projesi için direkt Damla'yı yazacağım burada. Yani yabancı arkadaşlarım için burada zaten çok diller var yani burada. Zaten ben de İngilizce kullanıyorum burada. Yani Türkçe çevirebilirsin, başka bu Almanca, Arapça ya da Rusça da çevirebilirsin. Evet, şimdi yani cinsiyetinize göre başvuracağız sizin için. Mesela ben kadınım ya, kadın tıklayacağım. Yani genellikle 3 şehir var. 2 tane kadın için ve bir tane erkek için. Yani istediğin şehri seçebilirsin. Mesela kadın için 2 tane açılıyor burada. Kırıkkale ve Bolu. Mesela ben Bolu'yu seçeceğim. Burada zaten açıklama kısmını var arkadaşlar. Burada okuyorsunuz. Yani projeler ne yapacağız? Projeler neler kapsılıyor mu? <laughs> Neler kapsılıyor onlarda? Mesela yol masrafı var, konaklama var ve yemek veriyorlar. Yani herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Çünkü ben katıldım, o yüzden biliyorum yani. Söylerim yani burada.
Şurada etkinlik var. Mesela yaşlı bakım ve rehabilitasyon ziyareti, sevgi ve çocuk evleri, ilkokul, ortaokul, çevre temizliği falan filan. Yani burada bakabilirsiniz. Yani severseniz de katılabilirsin, istemezseniz de başvurmayın arkadaşlar. Bu kısmı mesela bu son başvuru 20 Ağustos, yani bugün mesela saat 12 gece. Burada onun yeri var ve etkinlik ne zaman yapılacak burada belli zaten. Yani 8 Eylül ile 17 Eylül arasında yapacağız. Event Place Bolu'da yapacağız. Burada da sorumlu kişi de var burada ve sadece 40 kişi gönüllü gerekiyor. Ve burada mesela 422 başvuranlar var. Sadece kadın, yani bunun için sadece kadın ve 18 yaş üstü olması gerekiyor. Mesela buradaki erkek için Erzincan'da olacak. Evet, yani başvurmak istersen burada bir volunteer'e tıkla ve burada bilgilerinizi dolduracağız. Dolduracaksınız arkadaşlar. Baya uzun ve baya çok yazmamız gerekiyor herhalde. Yani yaklaşık 29 soru var. Zaten İngilizce ve Türkçe yazılır burada. Kimlik numarası ya da yabancılar için bu 99 başlayan numara var ya, onun burada şey yani dolduracaksınız. Adı, soyadı, cinsiyet, doğum tarihi, kan grubunuz, ülke, adres, cep numara, WhatsApp numara, e-posta, sonra eğitim durumu, yani hangi üniversitede okuyorsunuz, hangi bölüm, kaçıncı sınıf ya da hangi lisede okuyorsunuz falan burada dolduracaksınız. Sonra katıldığınız bakanlığınız projeleri varsa yazınız. Yani ilk önce mesela Damla programları yoksa başka programlar katılırsa burada yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde devlet korumasındaki yerleştirme yurtlarında kaldınız mı? Bunu da bilmiyorum ne için. Belki Türkler biliyorlar ama mesela ben burada boş bıraktım.
Anne ve babanızın hayatta olmayan birileri var mı? Burada da yazacaksınız yani. Şehit ve gazi için burada yazacaksınız. Eğer yakınlık derecesi varsa burada yazacaksınız. Sonra herhangi bir engeliniz varsa burada da yazacaksınız yani. Yoksa da boş bırakabilirsiniz. Yoksa yok da diyebilirsiniz. Burada sağlık sorununuz varsa burada da yazabilirsiniz. Çünkü bu kısmı önemli. Çünkü etkinlik bayağı yoğun ve yemek orada da verecekler ya, o yüzden yani eğer alerjiniz varsa da burada söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sigara kullanıyor musunuz? Burada açıklayabilirsiniz. Sonra Damla Gönüllülük Hareketi'nde nasıl haberdar oldunuz? Yani bu Damla projesini nereden bilgi aldınız? Arkadaşından mı yoksa internetten mi falan burada yazıyorsunuz. Evet, sonra 20. soru burada Damla Gönüllülük Hareketi'nin herhangi bir programına katıldınız mı? Eğer önceki dönemlerde siz katıldıysanız burada yazıyorsunuz. Program tarih ve adı nedir? Eğer katılmadıysanız boş bırakabilirsiniz. Yani not yet ya da yok da diyebilirsiniz. 20. soruda bunu sizin motivasyon yazacaksınız. Yani bu program neden başvurmak istiyorsunuz, neden katılmak istiyorsunuz? Burada sizin motivasyon letter gibi yazıyorsunuz. Maksimal 250 kelime en fazla. Yani güzel güzel yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu 22 sorunda sizin yetenekler nasıl yansıtılır, yani gönüllülük alanında burada yazacaksınız. Sonra 23. soruda sürdürülebilir gönüllülük kavramı sizin için ne anlamı ifade ediyor? Burada yazacaksınız arkadaşlar. Zaten sorular Türkçe ve İngilizce yazılmışlar. O yüzden siz anlıyorsunuz zaten. Burada yazacaksınız yani sizin fikrinize. Mesela 25 soruda burada bir study case var. Mesela huzur evine ziyaret ediyorsunuz ve boyaları yanınıza almadığınız farkınız. Yani bu durumda siz ne yapacaksınız? Ne yapması gerekiyor? Burada yazacaksınız.
Çünkü bazen de oluyor böyle sahada, yani çalışma alanlarda. O yüzden yani çözüm vermen gerekiyor yani burada. 26 soruda burada okul ziyareti var mesela ve çocuklar size bir soru sormuşlar. Siz buraya niçin geldiniz diye sormaktadır. Ve burada sen ben buraya bu kısmı doldurmanız gerekiyor. Yani burada ben buraya ne için geldiniz burada, ben buraya mesela bir şey yapacağım falan diyebilirsiniz burada ya da İngilizce I'm here for what, so you can answer it here. Ben geçen sefer İngilizce yazıyorum. O yüzden burada hala <laughs> okuyabilir miyim ya? Okuyabilirim. Evet, böyle. Benim tavsiye böyle arkadaşlar. Mesela burada hemen yazıyorsunuz ya, ama böyle yazmayın çünkü bazen sistem atıyor ve baştan yazmanız gerekiyor. O yüzden yani en iyisi bir kenarda yazıyorsunuz. Mesela burada Word yazıyorsunuz, Word'da yazıyorsunuz yani gitmesin diye. Ondan sonra kopya paste yapabilirsiniz burada. Burada çok sorular var arkadaşlar. Yani zaten hem Türkçe hem İngilizce yazmış ya. Siz alıyorsunuz kendinize. Ve zaten bunu biraz opini olarak yani sizin fikrinize göre değişir. O yüzden bunu okuyabilirsiniz ve bu boşluklarda sizin fikrinize yazıyorsunuz. Yani başvurmak istersen. Bu 29 sorudan sonra zaten sorular bitmiş. Burada event contract var. Event contract ya istersen okuyun, istemezsen de okumayın. Çünkü mesela ben okumadım çünkü çok uzun. Ondan sonra hepsi doldurursan burada bir volunteer buton var, yeşil buton. Bunu tıklayacaksınız ve başvurunuz tamamlanmış oldu. Evet, ondan sonra sadece beklememiz gerekiyor. Yaklaşık 2 hafta içinde sizi arayacaklar. Eğer size seçecekler tabii ki. Ama eğer size seçmezse onlar hiçbir şey haber vermiyorlar. Bence bu da kötü çünkü hala bekliyoruz, bekliyoruz gibi. Sonra eğer seçilirsen hemen bileti alacaksınız o şehire, yani ilk olarak kendim almanız gerekiyor. Proje yaptıktan sonra size geri ödeme yapacaklar.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Yani burada bitireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlara da sorularınız varsa da yorumlarda yazabilirsin.
O zaman teşekkür ederim. Görüşmek üzere.